Bırak. Ya sana değil. Haminle mi onlar?
Canım çok çekti Saniye.
Abla bulaşıklar bitti. Ver ben doğrayayım onları. Sen çok yoruldun bugün.
Allah Allah. Ee? Ay. Gaffur bu kız çok maharetli, görür müsün? Al işte. Fadik de daha bir hamilenin başına duramazsın ha. Bıktım vallahi Seher'cim. İnan olsun bıktım. Ben bu aptallarla uğraşmaktan canımdan bıktım yani. Geliyorum.
Al bunları sen ye Gaffur Ağa. Ben Haminne'ye doğrarım.
Allah.
Çay da koyayım mı?
Olur.
Afiyet olsun.
Sağ ol Seher. Bu ne Seher ya? Çok açık bu ya. Erken kırmışsın sen bu çayı. Kız sen çay demlemeyi bilmiyor musun? He?
Gaffurcuğum, niye azarlıyorsun kızı?
Erken kırmış çayı Saniye. Olmamış yani. Hı hı.
E ne olacak?
Abla yenisini demleyeyim mi?
Yok gülüm yoktur sen. Beğenmiyorsa kendi yapsın yani. Bak Hamine'nin meyvesini de önüne almış. Anacığım bak bu Hamine'nin meyvesi. Hamine içeride bekliyor, meyveyi yiyecek. Tamam. Onun yani.
Hı hı.
Hayret bir şeysin ya.